Uzun zamandan beri ihmal edilen rahatsızlıkların aslında bugün gün yüzüne çıktığı bir zaman dilimindeyiz arkadaşlar. Ne yapacağız? Ertelediğiniz, ya geçer dediğiniz veya işte bir takım konularda da aksattığınız her ne varsa lütfen bugün onları ele almaya çalışın. Bir de aceleci davranmayın. Yani sakarlıklara da açık bir zaman dilimi yine aynı zamanda. Peki ne yapabiliriz? Öğleden sonra ise gerçekten şoklara hazır olun derim. Yani bazı şoklar, ani gelen işte sürprizvari olaylar, hiç beklemediğiniz yerde, hiç beklemediğiniz bir takım konular, gündemler, her şey değişebilir. Öğleden sonraki zaman diliminde evet bunlar söz konusu gibi gözüküyor. Akşam ise arkadaşlar yine çok güzel bir manevi hava var.